Herkese merhabalar. Bugün Camtasia Studio 8 ile nasıl bir videoyu kesebileceğimizi göstereceğim. İlk önce Camtasia Studio'muzu açıyoruz. Bir tane video seçiyoruz. Mesela Ayhan'ın performansı vardı. Ben sadece onun rap kısmını almak istiyorum. Almak istediğim yere kadar kesiyorum.
Nasılsın Ayhan? İyiyiz. Yani sen böyle
Yok.
Hep böyle.
Yok.
Şöyle yaparsanız daha iyi olur. Video normal tam ekran gözükür.
Çok.
5 ha. Çalışıyorsun. Şarkının da zorluğuyla ilgili. İsmail Bey, sana verdik bu görevi.
Tamam, istediğim yeri buldum. Buralarda bir yerde. Burada durdurdum. Videoya tıklıyorum. Şu simge var bir tane split diye. Tıklayın ona. Üstü alın. Üstüne tıklayıp sağ klikle delete yapın. Siler o kendisi. Sonra videonuzu en başa getirin. Şurada kaydete basın. H diye yapın. İsim verin. Kaydedeceği yeri seçin. Masaüstü benim tercihim. Son deyin. Sonra bekleyin. Benden bu kadar. Diğer videolarımızı izlemeniz dileğiyle. İyi akşamlar.